T Y T denemesi dört. İlk sorumuz. Şekildeki K L sıvılarına özdeş kılcal borular batırıldığında borulardaki sıvı yüksekliği H K küçüktür H K H L oluyor. Buna göre hangileri doğrudur? K sıvısının yüzey gerilimi L sıvısının yüzey geriliminden büyüktür. Evet, yüzey gerilimi büyük olan sıvılarda kılcallık daha az olur. Çünkü adezyon kuvveti de azdır. Bu ifademiz doğru. K sıvısının adezyonu L sıvısının ad-, adezyonundan büyüktür. Hayır, adezyon büyük olsaydı daha fazla yükselirdi. K sıvısının kohezyonu L sıvısının ad-, kohezyonundan büyüktür. Elbette yüzey gerilimi büyükse kohezyon kuvveti de büyüktür. O halde bir ve üç cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorudayız. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde birbirine iplerle bağlı K, L, M cisimleri şekildeki gibi F kuvvetiyle çekilirken ipteki gerilme kuvvetleri K ve L arasında T, L ve M arasında iki T oluyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur deniyor. Cisimler sürtünmesiz yüzeylerde F kuvvetiyle çekiliyor. O halde A ivmesi kazandığını düşünelim. K cismini çeken kuvvet burada T olduğuna göre T eşittir M çarpı K'nın kütlesi çarpı A oluyor arkadaşlar. O halde L cismi ile K'yı birlikte çekerken iki T olduğuna göre bu da M K artı M L çarpı A oluyor. Buradan şunu anlıyoruz. K ile L'nin kütlesi birbirine eşittir arkadaşlar. Kesinlikle söyleyeceğimiz bir şey varsa K ve L'nin kütleleri birbirine eşittir. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. Aynı maddeden yapılmış eşit uzunluktaki K, L, M çubuklarından K ve M birer ucundan, L de ortasından şekildeki gibi bir yere tutturulmuştur. K ve L'nin sıcaklığı delta T kadar artırılırken M'ninki de delta T kadar azaltılıyor. Buraya dikkat edelim. K bu noktasından bakın sabitlenmiş. M de bu noktasından sabitlenmiş. O halde bu tarafa doğru uzamaları mümkün değil. İçeriye doğru uzayacaklar. Aynı maddeden yapıldıkları için uzama miktarları da aynı olacaktır. K'nın iki A kadar uzadığını, bu tarafa doğru uzadığını düşünelim. M'nin de iki A kadar uzadığını düşünelim. L de iki A kadar kısalacak ama tek yönden değil, iki taraftan. Bu da A kadar kısalacak. Bu da A, buradan da A kadar kısalacak. Toplamda iki A kısalacak. Aynı miktarda sıcaklığı azaltılınca da aynı miktarda kısalırlar.
Cisimlerimiz. Şimdi arkadaşlar o zaman buradan iki A geldik. bir A da e, bu tarafa geldik. A kadar bu mesafeyi azaltmış olduk. Burada da aynı şekilde iki A geldik. Daha azalttık ama iki A'da tekrar A'da tekrar açtık. A kadar burada da azalmış oldu. Burada da azalmış oldu. O halde X ve Y azalır, azalır. C seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. Eşit hacim bölmeli K cismi aynı sıcaklıktaki X ve Y sıvılarında şekil bir ve şekil ikide gibi dengede dur- durmaktadır. Buna göre X Y sıvı karışımında K cisminin denge konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bu tür sorularda değer vermek en güzelidir arkadaşlar. Yarısına kadar battığı için biz buna D deriz. Buna da iki D diyebiliriz. Ve buna da burada askıda kaldığı için D dediğimiz için K'ya, Y'mizin yoğunluğu da D olacaktır. Şimdi X iki D, Y de D. Karışımın e, yoğunluğu ise iki D ile D arasında, yani D'den büyük. D'den büyük olduğuna göre bu K cismi arkadaşlar tekrar yüzecek. Fakat nasıl yüzecek? Buradaki gibi olmayacak. A gibi olmayacak. Bu zaten askıda kalmış. Dibe batmayacak, yüzecek. Cevap D veya E. Şimdi bakıyoruz ki iki D'de yarısına kadar battıysa iki D'den daha küçük bir yoğunlukta sıvıda daha çok batacaktır. O halde cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorudayız. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde özdeş K L M mıknatısları arasındaki uzaklıklar X ve Y eşit olacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. K mıknatısı sabit tutulup L ve M mıknatısları serbest bırakılırsa X ve Y uzaklıkları ilk duruma göre nasıl değişir? Aynı kutuplar birbirini iter. Zıt kutuplar birbirlerini çeker arkadaşlar. O halde K hareket etmediğine göre L hem itiliyor hem çekiliyor. Bu tarafa doğru hareket edecek. Yani X artacak. E, buradan da e, giderken M mıknatısını da kendine doğru çekecek. Y de azalacak. Yani X artar, Y azalır diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet arkadaşlar, altıncı sorudayız. Eşit bölmeli düzlemlerde K ortamından gelen bir ışık ışını L ortamına geçerken şekil bir, M ortamına geçerken de şekil ikideki yolu izliyor. Buna göre M ortamından gelen X ve Y ışınları L ortamına geçerken şekil üçteki yollardan hangisini izleyebilir? K ortamından gelen ışın bakın L'ye geçememiş, dolayısıyla sınırdan gitmiş. Burada bunu şunu söyleyebiliriz. K büyüktür L.
Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınlar bazen ikinci ortama geçemeyebiliyor. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar şöyle normalini çizelim ve L'nin K'nın da uzantısını alalım. Normale yaklaşmış. O halde buradaki M de K'dan büyüktür. Çünkü çok yoğun ortama giren ışınlar normale yaklaşarak azdan çoğa girerse burada normale yaklaşırlar. Bu da doğru. M K'dan büyük. K da L'den büyük. O halde M L'den büyüktür. Şimdi çok yoğundan az yoğuna gidiyoruz. Bazen dediğim gibi normalden uzaklaşmamız lazım. Sınırdan gideriz. Bazen de tam yansıma yaparız. Eğer cevabımıza bakalım. Eğer X bakın arkadaşlar veya şöyle diyelim Y tam yansıma yaptıysa X de yapmak zorunda. Yani Y iki ise bakın Y aynı açıyla yansıyarak iki ise X de bir olması lazım. Veya şöyle diyelim Y X'te bir tam yansıma yaptıysa tekrar söylüyorum bu sınır açısını artık geçmişiz demektir. E, Y zaten açıyı X'ten daha büyük bir açıyla gelmiş. Onun da tam yansıma yapması gerekir. Yani X bir iken Y iki olmak zorunda. Evet, cevabımız C seçeneği olur bu. Yedinci sorudayız. Bir oyuncak otomobil üzerine şekildeki bir ışık kaynağı yerleştirerek tavanının K, L, M noktalarında aydınlanma oluşturuyor. Oyuncak otomobil ok yönünde sabit süratle N noktasına kadar hareket ettirilirken K, L, M noktalarındaki aydınlanma şiddeti nasıl değişir? Aydınlanma şiddetinin formülünü hatırlayalım. I bölü D kare eğer dikse, değilse I çarpı cos alfa bölü D kare. Burada ışık ışınları yüzeye dik geliyorsa, burada da belli bir açıyla geliyorsa. Önce K'ya dik geliyordu. İlerlediğimizde arkadaşlar biz şuraya geldiğimizi düşünün. Bakın ışık kaynağımız burada. Şimdi ise K'ya belli bir açıyla gelecek. Dolayısıyla önce dik gelen ışınlar sonra belli bir alfa açısıyla K'ya geldikleri için K azalacak. Bu arada ne olacak? L'ye dik gelmeye başlayacaklar. Önceden L'ye belli bir açıyla gelen ışınlar buraya geldiğinde L'ye dik gelmiş olacaklar. Dolayısıyla L artmış olacak. Buradan da bakın M'ye ışınlarımız belli bir açıyla gelirken bu noktaya geldiğimizde de ışığım bakın burada dik olarak gelmeye başlayacak. O halde burada azken M noktası artmaya başlayacak. Evet, K diklikten Ayrıldığı için az, azalacak. L'ye gelirken bakın önce e, belli bir açıyla geliyordu. Sonra dik oldu. O zaman arttı. Sonra L'den M'ye geçerken tekrar bakın ne oldu? Belli bir açı yapmaya başladı. Dik, dikken belli bir açı yapmaya başladı. Dolayısıyla L azaldı. Önce arttı, sonra azaldı. M noktası önce belli bir açıyla geliyordu. Sonra tam altına geldiğinde de dik olarak gelmeye başladı. M iki de arttı. Azalır, önce artar, sonra azalır, artar şeklinde cevabımız A seçeneği olur.